Belirli sıcaklık ve basınçta N mol H iki gazı bulunduğu kaptan yirmi saniyede dışarı çıkıyor. Aynı şartlarda O iki gazı kaç saniyede dışarı çıkar şeklinde sorulmuş. Bu gazların dışarı çıkması hızlarıyla ilişkilidir. Hızlarının oranına bakalım. Helyumun hız, H ikinin hızının O ikinin hızına oranı kök içerisinde O ikinin molekül ağırlığının H ikinin molekül ağırlığına oranına eşittir. H ikinin hızının O ikinin hızına oranı kök içerisinde oksijenin molekül ağırlığı otuz iki, H ikinin molekül ağırlığı iki. Dolayısıyla dört çıkacaktır. Gazlarımızdan birisi O iki, diğeri H ikidir. Bunların hızları ilişkisi biri diğerinin dört katı. Oksijen V hızıyla hareket ederse H iki dört V hızıyla hareket eder. Ee, burada H iki gazı bulunmaktaydı başlangıçta kapta. H iki gazı ayrılması yirmi saniye sürüyor. Aynı şartlarda oksijenin e, kaptan çıkış hızı daha az olduğu için süre daha fazla olacaktır. Hızı dörtte biri kadar az olduğu için e, oksijenin aynı delikten çıkması dört kat daha yavaş olacaktır. Dolayısıyla seksen saniye sürecektir. Doğru cevap D seçeneğidir.